Herkese selamlar. Sıfırdan Boom Beach'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün karargahımızı yükseltiyoruz ve gördüğünüz üzere 3 saniyesi kaldı. 1 ve karargah 11. seviyede. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tank savaşı hazır. Bu bebeğin uzun menzilli bir topu ve kalın bir zırhı var diyor. Evet, yeni bir birlik açmış bulunduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdik o 12 saat diyor be, neymiş? Şimdi 8 saate cephaneliğimizi yükselteceğiz. Hedefimiz bu. Önce cephanelik. Cephanelik önemli şey. Evet. Hemen birkaç tane saldırı yapalım. Güzelce. Şöyle. Bunlar niye bu kadar ganimetler az ya hepsini? Tabii gözlülük yapalım. 30 level diyor ama bu adam bizi döver. Vallahi bizi döverdi o adam. Yani buraya saldırabiliriz. Arkadan doğru gidersek iş yapabiliriz. Şöylemesine bıraksak. Şöyle durdursak. Allah. Tamam. Yaşattık. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntımız yok şu an. Güzel. Orası ölmedi. Kötü oldu o. Hayır hayır, vurma vurma vurma. Dur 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 dur. Öldürme ya. Benim askerlerimi öldürme kardeşim. Evet güzel. Temizleye temizleye gidelim. Tamam, çok gitmeyelim. Top vuruyor. Yani bunlar da inatla topun menzilinden gidiyor arkadaş. Ben top olsam ben de vururum yani. Şuna bir 3 tane atalım. Sonra bir de şöyle çekelim. Menziline mi girecekler alev atarların? Vay be. Çok akıllı zukalar. Şöyle çekelim. Artık bir zahmet zayiat vermeyelim ya. Neyse, daha da vermeyiz herhalde. Güzel. İlk saldırımızı zayiatsız tamamladık. Hemen 64'ü alalım. Hop. Buradan kesit. Çok iyi. Devam. Bu arkadaşın da güzel parası varmış. Bu arkadaşa bir saldıralım.
Evet, saldır diyelim. Hemen 1, 2, 3. Şöyle donduralım. Şöyle çekelim. Şöyle donduralım. Ve bizde. Güzel. Reis düzen yapmamış kendine, sağ olsun. Bedava ganimet iyidir. Ve cephaneli şu anlık yükseltebiliyoruz. Hedefim kesin olarak aslında kasayı da yükseltebilirim. Ama cephaneli yükselteceğim ya. Yükselsin de şimdiden başlayalım, zaten uzun sürüyor. Evet, hemen şu arkadaşa da bir gözlük yapalım. Evet. Yani ganimeti değmez saldırmaya ya. Değer mi? Bilemedim. 17 level geldi. Bunun hiç değmeyecek büyük ihtimalle. Reis'e saldırmaya gerek bile yok ya. Şuraya direkt saldır diyelim mi? Hadi direkt saldır diyelim. Oo. Dümen. 1, 2. Şöylemesine gidelim. Güzel. Buraya da bir top atalım. Böyle soldan soldan alırız burayı. Soldan soldan alırız dedik. Soldan gitmedik. Biz de ayrı bir şeyiz yani. Böyle gidelim soldan. Aa, donduramadım. İstediklerimi donduramadım. Yamuk attım biraz. Olsun. Şunu şöyle çekeceğim. 1, 2, 3. Tamam. Sonra bir de buraya getirtsek bizde. Güzel. Buraya da zayiatsız aldık. Evet. Buraya bir gözlülük yapalım. Buranın da ganimeti çok değil ama olsun. Oo, reis bütün topları buraya dikmiş. Gel reis. Haydi bakalım.
Arkadan arkadan gidersek burayı da alırız büyük ihtimalle. O bir tane zukamız havan oraya vurdu. Ya şu havanlardan ne çektim ya ben. Gelip gidip benim şeyime vuruyorlar ya. Şuraya doğru. Şuraya alo. Lan bomba mı atıyormuşuz? Ulan ben de diyorum niye gitmiyor bu? Bomba atıyormuşuz. Talih. Şöyle birkaç tane füze bıraktım sağa sola. Hop hop. Gel botumuz birikmiş diye. Ben de diyorum niye gitmiyor ya bu adamlar. Bomba atıyormuşuz abi işaret fişeği yerine. Vay arkadaş. Neyse. Burayı da halledelim. Hemen kesitimizi de alalım. Ben heykel yapmıyor muyum? Ufak bir heykel molası. Aha. Güzel. Muhafız bırakalım bir tane. Bir tane muhafız bırakalım. Sonda bir saldırı atalım şuraya. Gözlük. Evet. 99.000 altın. İşte bunu altın derim. İşte bunu altın derim. Gerçekten. Evet, ortadan direkt yardırırız ya. Hiç şey yapmaya gerek yok. Böyle böyle buraları da alalım. Şöyle bir tane can çıkartalım. Şuna patlamasınlar. Patlamayın lan ona. Güzel. Sen don. Sen donmadın. Ulan enerji verin lan. Ha. Güzel. Burayı da indirdik. Çok da sağlam altın aldık buradan da. Vallahi 10 numara oldu. Son bir saldırı daha olur mu ya? Olur bence. Saldıracak da yer kalmadı gerçi ama. Şurada varmış 27 diyor. Oo, 121.000 altın. Vay arkadaş. Diyorsun. O zaman videoyu zor bir saldırıyla kapatalım diyorum ben de. Çok da zor değilmiş gerçi ama. Şöyle bir bakınca 1, 2, şuna 2 attık. Hepiniz inin abi. Heh, işaret fişeğini de seçtin. Sonunda. Şimdi şuraya gidin.
Sonra bir daha buraya gidin. Dağılmayın hiç. Zukalar çok yavaş gidiyorlar çünkü. Evet. Hedefimiz şu havanı indirmek. Şuraya da ufak bir dondurma atalım. Çok iyi. Çok iyi abi. İndirdik burayı da. Var mı bize salça olan? Var. Bu reis var. Bu reis çok konuşmasın. Evet. Burayı da indirdik. Bütün üsleri, bütün ganimetlerin hepsini topladık. Depoları da full altı full'e çektik. Yeni karargahın şerefine vallahi. Hemen buradan da ne alalım? Keskimizi alalım buradan da. Evet, bugünkü videoda güzel şeyler yaptık. Gerçekten yeni karargaha geçtik. Elimize kolumuza sağlık. Depoları da fullledik. Yani şey bile yükseltebiliyoruz. Tekrardan karargahı bile tekrardan yükseltebiliyoruz. Yani yarınki videonun konusu da savaş gemisi olacak. Burayla ilgilenmeyeceğiz yarın da. Ama ondan sonraki gün şu tankları diyorum ki bir test edeyim. O yüzden 2 gün sonraki video bir tank videosu olacak. Artık tankları deneyeceğiz. Şuradan cephaneliğimizi yükseltmeye bırakalım. Güzel bir şekilde. Kahraman yükseltebiliyor muyuz? Yok. Oo, 759 istiyor, çok istiyormuş. Evet. Bugünkü videomuz bitti. Karargahın ilk adımları. Gözünüzün önünde atladık seviyeyi. Yarınki videoda savaş gemisi videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler veya iyi akşamlar dilerim.